Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim, Allah'a şükür. Arkadaşlar bugün kamyona ters yükleyeceğiz. Kamyoncu geldi, bir kamyon ters attık. Davar gübresi. Bunları muza, seraya dökecekler arkadaşlar. Muzların dibine döküyorlar bu davar gübresini. Onu yükleyeceğiz arkadaşlar bugün kamyona. Manavgat'tan geldiler. Akşam da oğlağı ayıracak gibiyim arkadaşlar. Geçiler birbirine, oğlaklar durdurmuyor malı. O yüzden akşam da oğlağı ayıracak gibiyim. Şimdi tersimize başlayalım arkadaşlar. Biz de yardım edeceğiz. Yükleyelim. Hayırlısıyla haydi bakalım. Şimdi iyi seyirler diliyorum hepinize. İyi bir video olur, umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ters çekmeye başladık. Dayılar geldi. Buraya atacağız. Yukarıda da var. Orayı da atacağız. Araba da indi buraya. Araba da buraya geldi. Şimdi başlayalım atmaya. Dayı senin adın neydi?
Adım Ahmet.
Ahmet mi?
Evet.
Dayı senin adın ne?
Hasan dayı.
Manavgat'tan mı geliyorsunuz?
Yes.
Hızlı şekilde başlayalım arkadaşlar biz bunları. Hızlı şekilde atalım. Yardım edeceğiz. Evet arkadaşlar, yarladık, tersi daha var. Kamyon daha dolmadı. Yukarıda da var. Yukarıya da atacağız. Bayağı var. Çıkarıyoruz hızlı şekilde. Evet arkadaşlar, kamyonu yükledik, çıkacak şimdi.
Bayağı zor oldu. Bayağı yükledik. Yukarıda da var yolun içinde. Bağdan indirdiklerim. Onları da indireceğiz şimdi. Bayağı eski kamyonlardan bu da. 83 model. Eski tip kamyonlardan arkadaşlar. Tamam da öyle kalsın, tamam. Öyle koyalım arkadaşlar biz kamerayı. Bir daha yükleyelim bakayım. Doldurduk bayağı, şimdi saracağız geri kalanını. Bunlar da yukarı bağdan getirdiğimiz tersler. Şöyle manzaralı bir yere koyayım ben size. Başlayalım. Öğlen ezanı da okunuyor.
Üstüne say attın 85 miydi? Geçiyor ya buradan arkasından da geçer abi değil mi?
Olsa iyiydi ya. Şeyler aldı.
Evet arkadaşlar, kamyon yükledik tersile. Şimdi eve geçeceğiz.
Maalesef dolmadı ama.
Dolmadı daha, kamyonun bayağı derinemiş.
Evet, kamyon öyle değil ya.
Kaç çuval alır bu da?
Ya normalde dedim ya, dediğim şekilde 200 çuvalla dolar.
200 çuval büyük çuvallama. Bizimkiler normal çuval ya.
Tabii canım, ufak da var hep seninkinin içinde, oradan ileri gel.
Benim yem çuvalları bunlar.
Aynen.
Bu şekilde orta boy. Ters buluruz ya, açını şöyle 20-30 daha bulduk mu üstüne tamam.
Tamam tamam, ayarla, sorun değil.
Kaç model bu? 83 müydü?
Evet. 83 model.
İyi güçlü bayağı değil mi eski olduğunu?
Doğru.
Kaç ton götürüyor?
O göre pek ağır olmaz ya. Yaş olursa ağır olur.
Taşmış mesela.
Ya daşmaş bunların kapasitesi trafikte 11.750 kilo.
11.000 ton.
11.750 kilo. Yani 11 ton 750 kilo yani.
Taşıma şey. Taşıma şey değil mi?
Yani trafiğin verdiği kilo buna o yani. Ama bu damper olduğuna o kadar da olmaz. Damper biraz daha ağır olur. Ama bunun geleceği görenin sana diyeyim 7-8 ton anca gelir.
Bu mu?
Tabii canım. Dolsa 7-8 ton gelir. Bilemedin 10 ton gelsin.
Haydi gidelim.
Bura olduğu için.
Kuru tabi ya, paf. Ne olacak? Arkadaşlar kamyoncu yolladım, tersimizi yükledik. Gitti. Ben de davara doğru gidiyorum. Vakit oldu bayağı, bir önde ters yükledik işte. Bayağı yorulduk arkadaşlar. Şimdi davara doğru gidiyorum. Az da bulutlu bakın. Güzel manzara var arkadaşlar. Bulutlar çıkıp gelir yayladan doğru. Yağış var zaten bir ara ama. Keşke bir yağsa arkadaşlar. Bayağı toprak gene kurudu. Yukarıdan eşeklerle indirdim arkadaşlar. El arabasıyla indirdim. El arabasıyla bayağı indirdim arkadaşlar. Göstermedi bana. Durmadan indirdiydim. Eziyetimizin karşılığını aldık. Hani daha yukarıdan indir Allah indir. Bayağı zordu arkadaşlar. Hava sıcak güzel gene. Hasan abiye de gelmiş herhalde bu baharın. Öyle diyor tersçi. Karacahisar Hasan abi oraya da gelmiş.
Evet arkadaşlar, eve geldim, akşam oldu. Terslerimizi yüklettik, gitti kamyon. Şimdi arkadaşlar oğlağı ayıracağım ben. Oğlaklar birbirine girdi, mallar birbirine girdi. Oğlak mala durdurmuyor. Haldır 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 haldır. Şu mala baksana da. Erkek oğlakları ayıracağım. Hiç malı ne yatırıyorlar ne şey yapıyorlar erkek oğlaklar. Geçilen yatı gitmiş. Ayıracaksın artık arkadaşlar erkek oğlak. Her yanını kırdılar döktüler baksanıza. Nereye geldin oğlum? Dur oğlum. Ya teyzen de okunuyor arkadaşlar. Davardan daha yeni geldim. Buranın da aşı buradaymış. Sütü sağdım arkadaşlar. Burada süt var. Şimdi arkadaşlar yavaşça mallarımızı ayırmaya başlayalım. Şşş, koca teke. Ne? Şuna bak. Oğlaklar hep, şunlar hep kuş ediyor arkadaşlar malı. Yoruyor malları. Şu erkek oğlaklar hep ayıracaksın şimdi. Tamam onlar gidecek ki su. Ne almalar arlar. Davar hiç rahat bırakmıyorlar. Tekeler de yoruluyor, onlar da alacaksın değil. Hadi bakalım şimdi ben bir ayıran arkadaşlar malı ayırdım mı görüşürüz. Evet arkadaşlar, malı ayırmayı tükettim. Malda bir sakinleme oldu be. Vallahi hep sessiz kaldı ya. Tekeler hariç oğlak. Küçük oğlaklar koydum. O erkeklerin küçüğünü ayırmadım. Büyüklerini ayırdım arkadaşlar. Komple ayırdım. Sessizledim alama. Sessizce kaldı bakın. Mal yatırtmıyor ya gece mece. Haldır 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 haldır. Ağrı yıkacak gibi kalıyorlar. Ama şimdi sessiz bir şekilde kaldı arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım iyice. Kalan giden var mı? Dur oğlum. Herhalde görünüyor. Ne var lan? Vallahi böğürüyor. Ne var? Baba yiğit o arkadaşlar malın içinde. Baba yiğit olan o. İşte şu oğlak kalmış. Bunu da tuttuk mu? Gel bakayım sen içeriye.
Haydi. Haydi bak. Bu kadar ola ayırdım arkadaşlar. Bunlar mal işte. Malı mahveden bunlar işte. Batma mı koyacak, baca mı koyacak? Bunları ayırdım. Bunlar bakan ne zaman karıştırırız bilmiyorum. O çekiliyor. Haydi gayrı arkadaşlar çıkalım. Evet arkadaşlar, ahırdan çıktım. Annem et haşlamış. Şimdi onu boşaltacağım. Et haşlaması yapacağız. Yiyeceğiz bugün. Kemik. Kemikler böyle yumruk gibi, yumruktan küçük koyduk arkadaşlar. Şimdi et haş suluca böyle sularında var. Kemiklerini yiyeceğiz, kemireceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Kıpkırmızı et. Suyundan da dökeceğiz şimdi bunu. Bugün bayağı yorulduk arkadaşlar. Sabah 5.30'dan saat şu anda 9.30 ile bayağı oldu. Yeter hasar bu kadarlık. Bayağı da var düdüklünün içinde. Aha şuna baksanıza. Tam iyi olmuş. Eline sağlam. Tıkıcık da suyundan dökeceğiz böyle. Bir dünya pişirmişsin anne, bakın arkadaşlar bir dünya var. Yemek mi yapan? Yemeğe yaparız gayrı. Yarın bir nohut pilavı yapalım. Etli pilav mı yapalım gayrı. Çay da demledin değil mi?
Sen sinyal ben gidiyorum.
Vallahi bir dünya var ya buna. Bakın arkadaşlar. Salata var. Yoğurt var. Et var. Yoğurdun içine de dökmüşsük ya. Tüh. Vallahi görmedik. Yoğurdun içine de girmiş anne. Düdükten suyunu dökerken. Buharına baksanız kıpkırmızı maşallah. Güzel pişmiş. Haydi geçelim şimdi soframıza. Evet arkadaşlar, soframızın başına geçtik ailecek. Bugün bayağı yorulduk. Dersler çekti, oğlakları ayırdım.
Kim yollamış anne bunlar?
Alanı var.
İki çeşit mi yapmışlar? Keşli mi?
5 lira.
Gözleme.
Sen nereden gerek orası sattım lan halan hele.
Yaylaya mı gittin? Ben de.
Yo nereye gittim ya?
Öğlen sonra diyorum, ters çektikten sonra yaylaya gittim. Arılara baktı geldi babam da.
Gölün oralara gittik. Yasın el var ya, Yasın elin oralardan gölün oralara gezdik geldik.
Gezdin.
Bahçeye baktım geldim, domates yoldum geldim, fidanlar hep üşümüş ya.
Üşümüş mü yaylada?
Hı hı.
Üşür ya, soğuk var. Kınalı geçin eti değil mi annem?
Ne?
Zor mu işte? Kıyaşı var ya.
Bayağı ateşte pişti sonra geldi.
Ben yiyeceğim sen. Al iki de sana vereyim
Yani yayla biberim.
Nerede?
Yaylanın oğlum. Yusuf yiyeceğim. Ye lan ye. Yayla biberi bulamazsınız ya. Üşümüş ne varsa.
Ne oldu dostum diyoruz.
Yok, bu acı.
Acı değil oğlum.
Acı ben bilirim.
Videoyu da kapatalım arkadaşlar burada. Hakkınızı helal edin, ekmeğimizi yiyelim biz. Haydi lan, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay tanesinde. Haydi lan.